Merhaba sevgili izleyiciler. E, maalesef e, bir teknik bir aksaklık oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz programa. Evet Mehmet Akif, dinliyorum.
Şimdi, e, başlıkta üç şey demiştik. Yeni dünya düzeni, deprem, tıbbi fütürizm. Tabii ki hepsine değineceğiz ama bu önemli, hayati bir şey anlatıyoruz şu anda. Bunu anlatmak zorundayız. Bu da deprem anında ve sonrasında yapacaklarımızdan biri. Şimdi te- tedaviye çok aşırı detaylı girmeyeceğim. Kısa bir şey daha söyleyip geçeceğim. Tedavi enkaz altındaki kişiye ulaşılınca başlar. O oradan çıkarılınca değil. Ve tedavi şöyle başlar. Ee, i-, insanlarda ne oluyordu? Az önce söylediğim gibi işte potasyum yükselmesi, kalsiyum düşmesi, asidoz ve bunun sonucunda, e, kaslarda miyoglobin diye bir protein vardır. Bunun da yıkılmasına bağlı böbrek yetmezliği olabiliyor. Şimdi o yüzden eğer e, böbrek yetmezliği gelişmediyse, e, idrar çıkışı varsa hızlıca saatte bir litre gidecek şekilde serum fizyolojik denilen su verilir, serum verilir damardan. Ve, e, enkazdan çıkar çıkmaz da, e, yüzde bunun, e, yarım saat içinde, e, bunun yarısı verilir. Diğer yarım saatte de yüzde beşlik glukoz verilir ki glukoz insülin salınmasını sağlar. İnsülin de potasyumun tekrar hücrelere girmesini sağlayıp böbrek yetmezliğini ortadan kaldırır. E, bu önemli bir şey. E, tedavi böyle başlar yani. Bir an önce hastaneye gitmek zorunda değil insanlar. Orada bile başlayabilir. Bu önemli. O yüzden damar yolu açmayı herkes bence ilk yardım eğitimi alsın, damar yolu açmayı öğrensin mutlaka. E, haya-, yani bir kere işinize yarar, yarar. E, bunu söyleyeyim. Şimdi geçeyim ben diğer konuya. E, bu konular biraz anladığım kadarıyla hayati ama insanlar diğer konuları dinlemek istiyorlar. E, Cem, bu depremde bir de şu oldu. E, ben doksan dokuz depremini yaşadıktan sonra dışarıda yatmıştık ama şöyle bir tartışma olmuştu. Ya deprem oldu bitti, biz niye dışarıdayız? Bunu daha sonraki depremlerde de ben duydum. E, ve kendim de açıkçası, e, şey sorguluyordum yani. Ama bu depremde ne gördük biz? İkinci büyük bir depremde olabiliyormuş. Demek ki depremden sonra tamam artık deprem oldu zaten bundan sonra büyük olmaz dememek lazımmış.
Evet.
Deprem olduktan sonra, e, dışarıda kalmak gerekiyor.
O şekilde ölenler oldu bu depremde üstelik.
Evet. Şimdi yavaş yavaş hem yeni dünya düzeni ve biraz daha böyle, e, diğer konulara gireceğim. Hem de, e, dün sizin yayın, yayınınızı izledim. E, Hamza Bey'in, e, yorumları genelde çok, e, benim de hoşuma gidiyor. Model bilgilendirici, ufuk açıcı oluyor. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. E, yatırımla veya işte fiziki altın, para, gümüş gibi şeyleri sen dedin ya, yani depremde çok büyük risk. Hamza Bey de dedi ki ben dedi fiziki de almıyorum. E, soğuk cüzdan.
Bankaya da yatırmıyorum.
Evet, so-, bankaya da yatırmıyorum. Soğuk cüzdanımın şifresini öğreniyorum. E, hiçbir risk yok dedi. Orada şöyle bir sıkıntı var, onu söyleyeyim. Şimdi, e, biz bu crash sendromu yaşadığımızda eee, yaşamasak bile beyin travması falan geçirip hafızamızı kaybedebiliriz. Yoğun bakımdan uzun süre çıkamayabiliriz. Çıktığımızda kısa dönemli veya uzun dönemli hafıza kaybı yaşayabiliriz. Yani, eee, hayatta kalsak bile ne dedim? yüzde seksen enkaz altında ölüyor zaten. yüzde on hafif travmayla atlatıyor. yüzde on ağır travmayla ve, eee, ameliyatlı, işte yoğun bakımlı, diyalizli falan geçirebiliyor süreci. Ve, eee, bu bahsettiğim laktik asidoz, eee, işte hiperkalemi, yani potasyum yüksekliği, kalsiyum düşüklüğü, bunların hepsi beyni etkiler Cem. Onu söyleyeyim. Yani, eee, hani depremde ölmemek sadece hafızanın korunmasına yetmiyor.
Evet.
O bence önemli bir risk. Onu hatırla
Yani şifreyi unutursan e, ulaşamayabilirsin soğuk cüzdana.
Evet, evet. Hayatta kalsan bile her şeyin gitmiş olabilir, gide gidebilir yani. Eee, onu at akılda tutmak lazım. Ya ya da başka bir yolunu bulmak lazım. Bilmiyorum yani.
Aslında bence şöyle yapmalı. Yani her şeyi dengeli dağıtmakta fayda var. Dün ben programda da söylemiştim zaten. Yani bütün e, mal varlığımızı fiziki fiziki yapmamalıyız. E, ama tamamını sanal ortamda da yapmamalıyız. Bir kısmı bankada durabilir, bir kısmı yastık altında durabilir, bir kısmı tether olarak durabilir, e, bir kısmı borsada durabilir, bir kısmı arsada, bir kısmı evde durursa o zaman dağıtmış oluyoruz. Yani bu ikinci, üçüncü evini alanlar için de geçerli aslında. Mesela bir tane evin var, bir ev daha alacaksın. Kalkıp da onu aynı apartmandan alma. Hatta aynı şehirden bile alma. Çünkü deprem olduğunda iki evinin aynı anda yıkılma riski var. Git başka bir şehirden al o evi gibi. Yani dağıttığımız takdirde bu sefer riski azaltıyoruz. Bu çok şeydir yani Markowitz'in e, portföy teorisi, yani finans derslerinde e, en temel teorilerden biridir. Portföy teorisi şudur, yani Markowitz şunu söyler. Der ki sen der sepeti ne kadar çok dağıtırsan riski o kadar azaltmış olursun. Ama bizdeki yatırımcı anlayışı öyle değil. Biz e, çok para kazanabilmek için az sepetle bir yatırım aracına komple dalıyoruz. Mesela gidiyor bütün parasıyla Bitcoin alıyor. Bütün parasıyla altın alıyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondaki bir dalgalanma olduğunda bu sefer çok büyük bir zararla oradan çıkıyor. Ve çoğu zaman da bugün olmasa yarın o zarara illaki giriyor. O zihniyet değişmediği müddetçe bu oluyor. Çünkü Bitcoin'den çok büyük para kazanıyor. E bu sefer gidiyor bankadan kredi çekiyor. Daha çok Bitcoin alıyor. Ama en sonunda ne oluyor? E, daha büyük bir zararla çıkabiliyor. O yüzden sepet şart.
Evet. Eee, haklısın. Yani sen zaten hep böyle makul yorumlar yapıyorsun. Ben de katılıyorum sana. Eee, Şimdi gelelim bu yeni dünya düzeni, futurizm, tıbbi futurizm meselesine. Biz seninle onlarca video yaptık. Hem gerek sağlıkla alakalı olsun, gerek futurizmle alakalı olsun. Bunlarda biz neden bahsettik? Yeni dünya düzeni geliyor. İşte sosyal takip, finansal takip ve bu, bunlardan bir parçası da metabolik takipti. Yani bu şu anda hala birilerine uçuk geliyor olabilir ama, e, bunu göreceklerdir.
Evet.
Metabolik takip vücuttan veri almak için olacak. Ama aynı zamanda, e, bunu illa vücudun içine yerleştirilen bir çip olmak zorunda değil. Şu anda dışarıdan takılan BioButton denen şeyler var. O vücuttan saniyede bin defa metabolik veri alıyor. Bir merkeze ve, e, işte sizin durumunuzdan o merkez haberdar olup ona göre erken önlem alıyorlar.
Evet.
Şimdi bu tür teknolojiler hayatımızda olursa hep yeni dünyanın işte böyle distopik tarafından bakılıyor ya. Ben hep ne dedim? Hep objektif duralım. Bunun iyi yönleri de olabilir gibi duruyor.
Hı hı.
İşte bak mesela bu konuda iyi yönleri var bence. Yani
Yani şey gibi değil mi? Yani hani doktorlar da bunu iyi yapar. Hani bir kâr zarar hesabı yapmak lazım. Mesela bacağı kangren olmuş bir hasta geldiğinde kâr zarar hesabı yaparsın ve o ayağı kesersin. Çünkü kesmezsen hasta ölecek, bunu bilirsin. Teknolojiyi kullanırken de kâr zarar hesabı yapmak lazım.
Bravo.
Zannediyorum şeye geliyorsun değil mi? Yani kolunda Apple saati olan bir kişi enkaz altında kalırsa eğer e, hayatta mı değil mi, velileri ne durumda? Hepsi aslında merkeze iletildiği için kurtarma operasyonu daha e, bilgili bir şekilde bilinçli yapılabilir.
Evet, ona benziyor, benzeyecek söyleyeceğim şeyler. Eğer bu metabolik takibi şu anda var, BioButton denen, aynen ismi de bu. Göğüse yapıştırıyorsun, merkeze sürekli saniyede bin defa veri gönderiyor. Bunlar ilerlediğinde hatta şu olabilir Cem. Ne dedim ben? İşte kalsiyum düşüyor, potasyum yükseliyor. Bir enkaz altında, enkaz altındakilerin canlılık sayısı. Diyelim enkaz kaldırma çalışması yapıyoruz ama belki orada boş yere bir, yani tabii ki hiçbir zaman boş yere değil. Onun bedenlere ulaşalım cansız bile olsa ama o sırada canlı bir enkaz varsa ona ulaşmak daha önemli. Öyle değil mi? Bir sıralama.
Evet, bir yandan programın başlığını yazıyorum. Akıllı kol saatleri depremde hayat kurtarabilir.
Bir, bir triyaj diyoruz ona. Bir önem sırası var orada yani. Bu durumda herkesin vücudundan eğer sistem metabolik veri alıyor olsaydı her enkazın, e, bir şeyi olurdu.
Evet.
E, bir, e, muhasebesi gibi o enkazın altında kaç kişi var? Yaş ortalaması kaç? Canlılık durumu ne? Potasyum seviyeleri kaç? Kalsiyum seviyeleri kaç? O enkaza ne kadar miktarda serum lazım? E, hangisi diyalizlik durumda? Hangisi değil? Bunların hepsinin yapay zeka geldiğini düşünsene Cem.
Ve böylece hasta enkazdan çıkartılmadan onun tedavisi planlanabilir.
Ha, aynen öyle. Çok daha hızlı planlanabilir. Eee, bunun yanında mobil diyaliz, eee, ha, bahsetmedik. Daha önce seninle konuşmuştuk. Hiperbarik oksijen tedavisi bu crush injury'de, eee, ezilme yaralanmasında inanılmaz faydalı. Eee, şeyleri, uzuvları kesilmekten ve enfeksiyondan koruyor. Yani bu gerçek.
Ya bir de şey de varmış. Mesela çok uzun süre depremde göçük altında kalınca kişi onu birden ayağa kaldırmamak gerekiyormuş. Yoksa beyne pıhtı atıyormuş, ölüyormuş kişi.
Az önce
Farkındaysan hep sedyeyle taşıyorlar ya.
Evet.
Benim bir arkadaşım doksan dokuz depreminde göçük altında kaldı. O anlatmıştı bana. Ee, o bile çok hayati. Dün gördün mü bilmiyorum. Benim içim kan ağladı görünce. Bir yavrucağızı almışlar, çıkartmışlar. Adam e, telefonda tutmuş. E, selfie falan çekiyor onunla. Halbuki onun sedyeye yatırılması lazım. Günlerce o çocuk orada enkaz altında hareketsiz kaldı. Muhtemelen de beynine pıhtı attı ve öldü o çocuk.
Şöyle Cem, o, o videoyu izledim ama ben her zaman olayın birkaç açısından bakmaya çalışırım. Şimdi bir, sanırım o ilk günlerde olmuş. Yani o kişiye dair bir internette böyle bir linç gibi bir durum var. Ben oraya girmiyorum.
Hı hı.
Sadece bir yorum yapıyorum. O kişi öyle ya da böyle kalkmış oraya gitmiş. Öyle ya da böyle o kişi o çocuğu alana kadar o çocuğu kimse almamış. Bir şekilde o çocuğu almış ve ışık sallıyor. Sanki ambulansa mı sallıyor bilmiyorum. Tamam, bir olay hani şu, yani kurtarmayı böyle şova dönüştürenler doğru yapmıyorlar. Ona bir şey demiyorum ama hani o kişiyi de böyle hani çok üstüne gidersek bu sefer iş şeye döner. Kimse gönüllü olmaz. Olayı o noktaya taşımamamız lazım yani. Öyle ya da böyle o saatte kalkmış oraya gitmiş. O çocuğu o gidene kadar kimse oradan kaldırmamış. Ha yaptığı o şey yani selfie falan çekiyorsa yanlış tabii ama olayı hani biraz böyle değerlendirmek lazım. Çok böyle
Bak Özgür, Özgür Yıldız'ın güzel bir sorusu var. Enkazda kalan kimsede kol saati yok muymuş? Bence vardı aslında. Acaba ne oldu o kişiler?
Bunlara evet bir şey yapmak lazım. Bunlara bir bakmak lazım. İkinci olarak o ani kaldırmadan bahsettim aslında. Pıhtı atmak gibi bir bilgi yok Cem, onu söyleyeyim ama şu var. Sen onu kaldırdığın anda oradaki hasarlı dokulardan hızlıca potasyum geliyor ve kalp krizine yol açıyor.
Hı hı.
Pıhtı değil.
Hı.
Hı hı.
Belki kalp krizi demiş de olabilir. Ben yanlış hatırlıyor olabilirim.
Ve böbrek yetmezliği yapabiliyor. Ee, zaten crush dediğimiz durum bu.
Hı hı.
Ee, o yüzden gerçekten kaldırırken de dikkat etmek lazım. Zaten kaldırdıktan sonra ne dedim? Glukoz vermeye başlayacağız. Kaldırana kadar su veriyoruz. Kaldırdıktan sonra glukoz da veriyoruz ki potasyum şey yapsın.
Evet. Hatta bizim arkadaşımız altı ay e, diyalize girmiş.
Ee,
E, o doksan dokuz depreminde göçük altında kalan arkadaş. Belki bu dediğin sebepten dolayı olabilir.
Tabii, eee, öyle oluyor yani Cem, diyalize girerler. Eee, şimdi, eee, Cem, eee, bu kol saati dedin ama sen hani dedim ya daha ötesi de var. Bunu biz de bulabiliriz.
Hı hı.
Bak mobil rönt-, şey, e, mobil diyaliz araçları yapabiliriz. Hem tüm dünyaya yani, e, bu deprem ülkemizin, milletimizin başına gelmiş büyük bir felaket ama nasıl ki insan yere düşüp veya bir havuzun dibine ayağını değip öyle sıçrarsın. E, yani umarım bundan sonra, e, teknolojik olarak da her anlamda işte inşaata bakışımızda, depreme bakış alanımızda, e, bu bir şey olur, milat olur belki de. E, bunları geliştirebiliriz. Yani tıbbi teknolojilerden, e, bu şekilde istifade edebiliriz. Böyle olursa ne dedim? Yani enkazın bir enkazda canlı yoksa önceliği oraya vermeyiz. Bir enkazda işte diyelim çok derinde bir kişi var, seksen altı yaşında. Başka bir enkazda üç kişi canlı, biri üç, biri beş, biri on beş yaşında. Şimdi, e, tabii ki her insan önemli ama Cem, devlet mekanizması için, e, de, yani bizden daha önemli devlet. Öyle değil mi? Niye askerlik yapıyoruz? Kendi canımızı bile ortaya koyup bizden daha önemli bir, e, toplum mekanizması var, devlet. E, bu anlamda devlet tabii ki bunun, e, şeyini yapacaktır yani. Şu, şu önce şu enkazı çıkarayım, e, diyebilecek bilgiyi elinde tutacaktır. Yani metabolik takibin o distopik, e, alanı bir tarafta bırakırsak bu tür durumlarda, felaket durumlarında çok ciddi faydası olacaktır Cem. Onu söyleyeyim. Yani, e, bence bu, e, gündeme gelebilir.
Yani biz gündeme getirmiş olduk ya da yani belki kimsenin aklına da gelmeyebilirdi. Güzel bir bakış açısı.
Yani dediğim yani, e, kan parametrelerine kadar edinirse, biz bunu ekonomide konuşmuştuk. Demiştik ki ya sen işte kolesterolünü yükseltiyorsun, o zaman sen trigliserit veya işte kolesterol yüksekliği ilacı kullanacaksan senin katkı payın düşük, şey yüksek. Sen daha fazla ödeyeceksin bu ilaçları kullanmak için ama kendine bakan daha az ödeyecek. Bu tarafını konuşmuştuk. Şimdi başka bir tarafını konuşuyoruz. O da şu, e, işte bakacak mesela birinde böbrek, e, şu an ne yapıyoruz mesela? Ne dedim ben? Enkaz altındakine hemen sıvı takıyoruz. Değil mi? Şu andaki algoritma bu. Tüm dünyada böyle. İyi de adamın böbrek yetmezliği varsa sıvı vermemek lazım. Diyalize almak lazım. Sıvı verirsen, akut böbrek yetmezliği varsa sen daha kötü yapacaksın onu. Ama biz ne yapıyoruz? Onu bilmiyoruz.
Evet.
Onu nasıl bilebiliriz? E işte vücuttan şey alsak, idrar, böbreğin süzme kapasitesinin azaldığını, idrar çıkışının olmadığını, potasyumun çok yükseldiğini, kreatininin çok yükseldiğini öğrenebilseydik onu yapmayacaktık. Yani belki şu anda iyi niyetli olarak, e, tedavilerde de tüm dünya için konuşuyorum. Kimse bilerek yanlış tedavi vermez ama bilgi eksikliği sebebiyle herkese aynı tedavi uygulanıyor mesela. İşte o bilgi eksikliğini tamamlamak için, e, o metabolik takipten eminim teknolojik olarak faydalanacağımız dönemler, e, uzak değildir bence ve bu te-, e, felaketlerde de faydası olacağını düşünüyorum ben.
Evet, teşekkürler Mehmet Akif. Gerçi programı iki bölüm halinde yaptık ama. E,
Bölüm için kusura bakmasınlar. İnternetle ilgili sıkıntı yaşadık yani.
evet, artık o nazar boncuğu olsun o da diyeceğim ama her bölümde de bir nazar boncuğu <laughs> yaşıyoruz. Zanka'da da e, mikrofonlarda hep sorun yaşanıyor. Bende de internet e, hayırlısı diyelim.
Bende,
Efendim?
bende de bugün yavaş.
Evet evet, bugün bir yavaşlık var internette. Yalnız şey yani e, programın en can alıcı kısmı bu kısım oldu. E, bir önceki kısımda teknik veriler vardı. üç yüz küsür kişi izliyordu. Şimdi yüz yetmiş beş kişi izliyor. Ben ama buna şimdi sağlam bir başlık koyacağım. Daha çok kişi izleyecek diye ta-, e, düşünüyorum. E, çünkü bu kol saatleri gerçekten önemli veri aktarıcılar. Evet, tamam, her şey tamam, takip altında oluyoruz evet ama e, ya takip altında olmayıp erkenden ölmek mi ister bir insan? Yoksa takip altında olup daha uzun süreler yaşamak mı ister? Bunların hepsi birer soru işareti. E, bunu zaman içerisinde göreceğiz. Ama geçmişten benim gördüğüm kadarıyla benim deneyimlerim bana şunu söylüyor. Biz ne kadar burada teknolojiyi eleştirirsek eleştirelim, insanlar yeni bir teknoloji çıktığında ona sahip olmak istiyorlar. Onu almak için ellerinden geleni yapıyorlar. Cep telefonlarından bunu görüyoruz. Ee, bir cep telefonuna parası olan veriyor elli bin lirayı. Olmayan daha az veriyor. E, herkes en iyisini almaya, en iyisine sahip olmaya e, çalışıyor. Bu teknolojiler de, sağlık teknolojileri de çıktıkça daha fazla e, satın almaya çalışacağız bence. Kimse boşuna konuşmasın. Yani yok ben verilerimi vermem falan filan. Yarın öbür gün o çipler çıktığında da o çiplerle ilgili de bize o kadar avantajlı şeyler sunulacak ki e, insanlar para verip o çipi almak isteyecek. Çünkü o çipi bedavaya takmayacaklar. Hatta çipi üreten firma diyecek ki bak kardeş, yani ben sana bu çipi bedava veremem. Verirsin bana iki bin dolar, e, takarız çipi <laughs> de, diyebilir. E, o zaman o noktaya geldiğinde de bugün nasıl cep telefonları çok normalleştiyse, yani biz akşama kadar cep telefonuyla konuşuyoruz. Aslında sürekli takip halindeyiz ona bakarsan. İnternetteyiz, sürekli takip halindeyiz. Ama hiç kimse internetteki takipten bahsetmiyor. Niye? Çünkü o hayatımızın içinde. Onu herkes kanıksadı. Herkes çiplerden bahsediyor. Yarın öbür gün çipler de hayatımızın içine girdiğinde bu sefer onu da herkes kanıksayacak. Belki yeni çıkmak üzere olan başka bir teknolojiyi tartışıyor olacağız. Böyle böyle gidecek. Ama bu iş Elysium'a kadar gider ya da Elysium mu diyorlar işte okunuşuna. Ee, yani belli bir kitle bunlara sahip olacak, belli bir kitle sahip olamayacak biri. Bırak yani ben çip taktırmam demeyi, belki parası yetmeyecek pek çok kişinin o çipleri taktıramayacak. O çipler Alzheimer'dan otizme kadar pek çok noktada tedavi etme özelliği de var çiplerin.
Ee, bakalım göreceğiz hep birlikte.
Cem, e, sen hep Elysium diyorsun. Onun, e, yani yanlış Elysium şeyi de söyle, akılda kalıcı olsun.
Elysium. Hı hı.
Elize Yunanca'da cennet demektir. Champ Elize var ya, Şanzelize diye geçiyor.
Evet.
Şamp, Şamp, aslında cennet mahallesi Fransa'nın.
Hı hı.
Champ Elize. Öyle düşün yani.
Var, bizde de cennet mahallesi var.
Aynen.
Onlarda da var demek.
E, Elize cennet demek, e, Yunanca.
Hı hı.
Oradan geliyor Elysium. E, o öyle. Milletimizin başı sağ olsun diyelim.
Evet, hepimizin başı sağ olsun inşallah. E, akıllanırız yani bundan sonra müteahhitlerimiz akıllanır. Kolay kolay ben artık e, kimsenin de bırak ev almayı pek ev yapmaya da yanaşacağını sanmıyorum. Müteahhitlerin ev yapma iştahı da azaldı. Şu anda büyük ihtimalle memleketteki hemen hemen bütün müteahhitler diken üstündedir. Ve inşaat mühendisleri. Acaba deprem olsa benim yaptığım ev yıkılır mı diye herkes korkuyla bekliyordur.
Allah korusun diyelim ama buradan dersler çıkarıp, e, daha güçlü bir devlet, millet, toplum olmaya doğru hepimiz üzerimize düşeni yapalım.
Ya inşallah. Yani umutsuz değilim. Çok büyük bir umut da bağlamıyorum. Çünkü toplumu da az çok biliyorum. Dedim ya programın başlangıcında, bir önceki bölümde. Artık yavaş yavaş dizi filmlerde, televizyonlarda yayınlanmaya başladı. Yani hayat normale dönüyor. Ee, bir süre sonra da unutuyoruz.
Ya, e, şöyle, normale dönmek unutmak demek değil. Normale dönmek zorunda zorundayız. Yani hani, e, sonsuza kadar yas tutulamaz.
Hı hı.
Böyle bir hani pratik bir şey değil.
Evet.
Ama bu unutmak demek de değil. Hem
Ama unutmayı kolaylaştırır <laughs> bence.
hem acımızı yaşarız, hem dersimizi çıkarırız. Ona göre hazırlığımızı yaparız. Ama tabii ki hayata da devam etmek durumundayız.
Evet, belki bir deprem konulu bir film, sinema filmi çekilse e, daha iyi bir mesaj verebilir. Çünkü böyle anlatınca insanlar unutuyor ama duygulara hitap ederek anlatıldığında daha etkili olabiliyor.
Ya Ya bence, e, ilk kısımda biraz hızlı geçtik, biraz da koptuk falan. Orada sıkıntı oldu. Bence, e, iş yerleri, okullar, bireyler ilk yardım eğitimi almalı. E, felaketlere hazırlanmalıyız. Yani biraz daha, e, elimizden iş gelir bir bireysel olarak insanlara dönüşmemiz sanırım lazım bu anlamda da.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim Mehmet Akif. Güzel bir sohbet oldu, bilgilendiriciydi. Sevgili arkadaşlar, internetimiz gitmeden biz de programı kapatalım yavaş yavaş. Kendinize çok iyi bakın. Yine Mehmet Akif'le zaman zaman bu tür e, fütüristik sohbetleri yapmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.